İyi günler arkadaşlar. 4'ü bir yerde hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün ne yapıyoruz? Rise of Tomb Raider oynamaya devam ediyoruz. Tam burada kalmıştık. Tam burada kaldıydık. Şöyle güzel bir manzarada. Şimdi buradan devam edelim bakalım. Hatırlayacağınız üzere babamızın saklı kalmış bir tane şehrini bulmaya çalışıyorduk. Onun için de bir tane elçinin mezarını bulacaktık. Galiba o elçinin mezarı burası. Şimdi buraya giden yolu bulacağız. Yani yolumuz orada. Yolumuz uzun. Tövbe estağfurullah. Haydi bakalım. Hadi kızım. Hopla. Hopla ver çekirge. Duvarlara tutunabiliyormuşum. Yani iki kere zıplayabiliyoruz. Güzel. Hala tutorial kısmı devam ediyor. Yani bitti diye ümitlendiydim ama nerede? Çabuk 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 çabuk. Çabuk çabuk. Aha da helikopter.
Oh no. They're already here. Got to get inside.
Dur şöyle yavaş yürüyelim. CTRL'ye basıp yavaş yavaş. Kızım hızlı gitme. Yavaş lan. Lan. Ya 50 kere diyorum yavaş git diye. Lan bu da yıkılıyor. Allahsızlar, bütün dünya yıkılır zaten ya. Hop. Şuradan tutun. Süpersin Lara. E'ye basınca hızlı gidiyor mu? Yok. Ya da basılı tutunca. Yok. Çıktı mı kız?
The Order of Trinity pursued the Prophet and his people relentlessly until finally confronting them in their hidden oasis.
Fareler mi var? Evet, gene gizli yerlere girdik. Senin ağzın yüzün ne ara bu kadar kan oldu ya? Bana ihtiyaç duyma. Bazı şeyleri kendin yap. Oklar var. Mancınık şey var. Mızrak var. Silahlar var.
Damn it. Come on.
Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın lan. Akreplerden nefret ederim. Lan üstüne bir sürü akrep düştü. Lan buraya girilir mi? Manyak karı. Çık çık oradan. Çık lan çık çabuk çık lan. Lan yürü hızlı gitsene lan, hızlı gitsene. Tekme at bir şey yap. Çık oradan çık. Akreplerle dolu orası. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Ne çok seviyorsunuz böyle enteresan yerleri ya.
There was a battle here. Armed Soldiers against religious pilgrims.
Ya bırak şimdi savaşı, orada akrepler var, kaç ya.
The Order of Trinity.
Akrepler. Aha burada bir şey var.
My son, the Order of Trinity has received word that the Prophet
Evladım. Aman yeter, tamam. Çok şey yaptım. Bunlar gene abidik gubidik bilgiler.
The Prophet, slain by the Order of Trinity.
Biraz Yunancamızı geliştirelim. Güzel, Yunancam gelişti. Tamam. Popona koy o şeyi. Buralarda başka bir şey var mı? Aha şurada bir şey gördüm. Bir daha basayım. Bu ne? Yardım ödülleri turuncu kaplı. Arkadaş şunun inventory'sine falan bir girelim ya. Tamam, bu görevler. Belgeler. Kalıntılar. Kaynaklar. Ha, kumaş mumaş biriktireceğiz de bir şeyler yapacağız. Egzotik megzotik bir şeyler yapacağız demek. Tamam, yaparız. Sıkıntımız yok. Yani craft menüsü artık her türlü oyunda olması gereken bir şey. Allahsız kitapsız.
Damn it. That was too close.
Hakikaten yakındı. Silah da güzel. Tabi Lara büyüyene kadar tek silahla, büyüdükten sonra iki silah eline alacak inşallah. Biraz büyüsün.
They're blasting their way in.
Lan! Ulan orada akreplerden korkmadın da burada sudan mı korktun? Allah seni nasıl bir söyle yapsın ya. Zehirli su mu? Zehirli yer mi burası? Nedir? Şöyle bir şeye bakalım.
Might be a way to release that old platform.
Ha, şurayı kıracağız belli. Buradan su gelecek ve yükseleceğiz. Tomb Raider'ın yükselişi. Oyunun adı.
Let's hope this works.
Heh, bu kadar işe yaradı işte. Bu kadar. Evet, telefondan sonra devam edelim bakalım. Şimdi ne yapıyorduk? Neredeydik? Şuradan mı gideceğiz? Bir dakika ya. Ben niye atladım suya? Buradan zıplayamıyorum. Süper. Ne çabuk geçiyor ya bu Q'da. Hadi zıpla bakalım. Zıpladım. Bunu vuracağım mı acaba?
There must be a way up there.
O yüzden mi çıktım lan ben buraya? Tekrar suya atla. Hop. Çık, çık yukarı, çık yukarı. Zıpla. Tak ışığını. Aşağı kay. Çok hoşuma gidiyor ya. Anam! Anam!
Lan kurtul oradan. Kurtul çabuk. Çabuk kurtul çabuk. Çabuk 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 çabuk. Çabuk yürü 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 yürü. Yürü yürü yürü. Hızlıyız lan. Hızlı lan. Hızlı lan. Ulan ben nefessiz kaldım namussuz hatun ya.
Stunning. We made it, Dad.
Başardık baba. Ey yavrum ey. Dur bakayım. Holy shit. Şimdi burada bulmaca var kesin. Şurada duvar var. Bilmem ne var. Çözer çözer, sıkıntı yok. Hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Ana mezarın üst bölümüne yol bul. Tamam buluruz. Mezarlık işimiz zaten. Mezarlık avcısı. Lara Croft. Mezarlık komandosu demek. Tomb Raider daha doğrusu. Lara Croft değil. Şunu bir yükseltelim. Şuraya gideceğiz. Şurası açılıyor. Başka bir yer var mı?
That sluice gate is holding the water back. I wonder if I can lift it.
Şurası mı? Şey yapıyormuş suyu. Şu bant. Ha, şunu mu kıracağız? Tamam, hallederiz. Bak şurada ağırlığı var zaten. Onu sökeceğiz hemen. Lan öyle değil. İleri doğru at. İleri doğru at. İleri doğru. Heh. Öyle atla. Tırman. Lan. Kırıldı orası. Neyse ya, su yükseliyor. Boş ver. Oo, parçalara bak. Hoşmuş. Parçalar. Yani tahta parçaları. Yanlış anlamayın. Parçalar hoşmuş deyince. Şimdi çıkalım yukarı. Kuru kafalar, bunu kafalar oynuyor ya. Sen şunların yaptığı fiziğe bak hele. Buradan çıkalım. Çıkış var. Şuradan taşla da çıkış var. Kesin buradan aşağı düşeceğiz. Ama ileri zıplanıyor.
Damn, they're almost inside.
Ha, diğer adamlar da içerideymiş. Hadi Lara, hızlı ol biraz. Haydi. O bize ateş eden adamlar vardı helikopterle. Onlar herhalde. Hop şöyle zıpla. Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın. Bunları kırdık. Mermi değiştir. Şunu cebine sok kız. Atlayış yapacağız.
Ha, burayı su dolduralım. Tamam. Doldu zaten. Tekrar boşaldı. Süper. Nerede boşaldı? Tıpa mı var acaba? Nereye gitti bu sular şimdi? Bir dakika. Tam dolmuyor. Şuradaki şeyi düşürsem kesin hayatta kalır.
Got to raise the water.
Tamam, yükseltiriz. Kesin şunu kıracağız. Ondan sonra öyle atlayacağız. Atla kız. Yükselt bakayım suyu. Bu yükseklik iyi mi? Boşalıyor. Şurada şey var. Hemen karşıya atlayacağım mı? Yoksa sağa mı atlayacağım? Karşıya atlamayı dene bakayım. Atladım. Şurayı kıralım. Süper. Kır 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 kır. Kır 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 kır. Tamam, suyu yükselt bakalım. Ya bölümün adı belli. Sulu bir bölüm. Aha, altın sirkesi buldum. Silke buldum lan. Lan zıplasana kızım ya. Çık şunun üstüne. Ha, olayı anladım. Tamam. Tamam. 135.ye çözdüm olayı. Tamamdır şimdi. Şöyle yapacağız. Hemen git. Çık şunun üstüne, çık şunun üstüne, çık üstüne lan, çık lan. Daha sonra şuraya. Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın. Başka bir şey düşünmem gerek.
If I could get out onto that bar.
Barın üstüne çıkabilsem. Biraz düşündürücü. Bulmacalı. Bunu kırabiliyor muyum? Çıks. Bunu kırabiliyor muyum? Sistemimiz burada. Şöyle mi yapacağız acaba? Şuraya çıktıktan sonra Çık çık. Çık çık. Yukarı yukarı yukarı. Hemen at. Zıpla kızım ya. Zıpla ya. Yaptım. Hı. Onun üstüne çıktık. Ateş mi edeceğim? Hayır. Tamamdır. Anlamışım. Zıpla şuraya tutun. Süper. Heh, şöyle. Oh. Oh. Yok yok geçmeyeceğim. Olaylı. Allah aşağı düştü ya. Kızım düzgün yoldan git ya. Aha kuru kafa düştü. Ha, çık yukarı çık. Çık çık. Yalnız geçişleri çok güzel yapmışlar. Sinematikten bir anda şeye çok güzel geçiyor. Oyun ana menüsü de anlayamıyorsunuz yani geçtiğini.
Found you.
Buldum seni. Seni hınzır. Demek buradaydın.
Empty. It's empty. No.
Ha, bedava mı geldik buraya?
No. What did I miss?
Aşağıda mı? Aha mezara Lara mı girdi acaba? Bunlar kim?
Set the charges!
Bombaları kurun. Lan manyak mısınız? Niye havaya uçuruyorsunuz burayı? Kesin tabutun içinde Lara.
Prophet's tomb. After all this time.
And the artifact?
Inside, God willing.
Elinden vurulmuş.
Open it. Carefully. It could be extremely dangerous.
Evet, içinden Lara çıkabilir.
Who the hell are you?
You're a smart woman. I suspect you already know.
Trinity.
Where is the artifact?
I don't know what you're talking about.
Don't play games with me! You led us to this place.
Look. It was empty when I got here. There was no body and definitely no artifact.
Get down!
Heh, ateş et. Lan ne çabuk oyuna geçiyorsun arkadaş. Ne oldu? Adam öldürücü şey mi? Lan niye bıraktın onu? Bu adamlardan bir şey lootlayabiliyoruz mu? Tamam, hızlı koşalım. Hop. Hop. Tamam. Tuttum tuttum. Koş kız, koş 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 koş. Koş kız. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Mağazalarda indirim varmış gibi koş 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 koş. Zıpla zıpla zıpla. Zıpla, biri senden daha önce elbiseyi alacak. Çabuk zıpla çabuk. Kadınları böyle motive edebilirsiniz hani. Hop. Koş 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 koş. Hop. Süper. Tamamdır. Wow. Wow. Adamlar yapmış. Ne kadar güzel sushi efekti var.
This.
Galiba burası sinematik ya. Anlayamıyorum. Oyunda mıyım? Sinematikte miyim? Kesin bu çizgiyle bir alakası var olayların. Croft Malikanesi. İngiltere. Surrey. Surrey'de miymiş? Yazma sesi kağıt hışırtısı. <laughs> Erdemler her şeyi Türkçe çevirmiş. Buradan oyun çeviri adresine teşekkürlerimizi bir borç biliriz efendim.
Jonah!
Lara!
There's so much I need to tell you. I don't...
Did you find the Prophet's tomb?
Yes, but I was followed.
What? By who?
They call themselves Trinity. They tried to kill me.
What the hell is going on here? You're starting to scare me.
The tomb was empty, but I think they were looking for the divine source.
The artifact your father was after?
There's more. I found this symbol in the tomb. I knew I'd seen it before. It was driving me insane. That's when it hit me. I saw it here, in one of Dad's books. Listen to this. The lost city of Kitezh, said to have disappeared in Siberia sometime in the 12th century. Legend says that on the eve of the invasion by the Mongol horde, it sunk beneath a lake.
What does this have to do with the Prophet's artifact?
The same symbol.
Lara, <laughs>
If the divine source is hidden in the ruins of Kitezh, waiting to be found, then I have to go.
To Siberia? Are you kidding me?
Just think. If this thing could really unlock the secret of immortality, it would change everything. Sickness, suffering, death, gone.
Are you listening to yourself?
Jonah, we've been through so much together. You know there's more out there. This could be real.
I don't care if it's real. I've lost too many friends. I don't want to lose you too.
Dad never made the connection to Kitezh. He gave up everything for this.
Including you. Stop blaming yourself for what happened. He made his own bed.
I can't give up on him.
Şimdi ölüm...
Not now. It's all I have.
No, it isn't! If you stayed still for 5 minutes, maybe you'd see that.
Arkadaş ölümsüzlüğü mü bulacak? Ulan dünyada birçok insan kalırsa dünyada yer kalmaz ki lan. Ayakta duracak yer olmaz ya. Çok insan oldu bu sıkıntı demek. Nerede çokluk orada bokluk ya. Sen kimsin? Nereden çıktın arkadaş şimdi ya? Ha, şu an geçti galiba oyun içine mi? Yok geçmemiş.
Lara! Holy shit!
Stop! Drop the book!
You can't stop us!
Shit, Lara. What are we gonna do?
I led them to it, Jonah. If the divine source is real, we've got to find it first.
Siberia it is then.
Suriye mi? Siberia, Suriye değil. Yanlış çevirmişsiniz. Oyun çeviri ailesi. Siberia. Bu soğuk yere gideceğiz. 2 hafta sonrasına. Günümüz. Ha? Burada kaldıydık. Çok uzatmamışlar. İyi güzel. Hemen geldik. Çölden buzula.
Lara, are you there? I made it to shelter.
Heh, çalışmaz. Çalışsa şaşarım zaten.
Jonah, if you can hear me, go back. Please don't try to find me. I need to do this alone.
Titriyor musun sen? Garibim ya. Kıyamam sana. Hadi gidelim sıcak bir yer bulalım. Sana.
Got to find shelter.
Tahmin ettiğim gibi başarım da kazandık. Steam başarımı. Video yüklediği için biraz göremedik şeklinin şemalinin ne olduğunu ama olsun. Titreyerek ilerliyoruz.
Keep moving.
Yalnız kalçamıza kadar kara batmış durumdayız arkadaş. Ne kadar çok kar var ya.
Come on. You can do this. Move.
Hadi bunu yapabilirsin. Hadi bakalım. Koşalım biraz.
An old camp.
Burası mı? Ateş yak bakayım.
Okay. Okay. Got to start a fire.
Şu an bende değil kontrol. Evet, ateş yakmak için kaynak toplayacağım. Şöyle cisimleri. Aha, aha da oradalar. Bir daha bakalım. Tamam. Tamam bunu.
Okay. This might work.
Evet, topladın arkadaş.
Not enough to last the night. Need to gather more.
Hadi biraz daha topla bakalım.
Dry enough to burn. I hope.
Umarım kurudur. Aha.
Fresh kill. No meat though.
Yeni ölmüş. Et yok ama belki kullanabilecek başka bir şey vardır diyor.
Back to camp.
Kemiğini mi şey yaptı acaba? Kurtlar saldırmış. Haydi bakalım, hayatta kalmaya çalışalım.
Move, damn it.
Yürüyün lanet olsun. Ben de merakla izliyorum ya. İlk defa oynuyorum da o yüzden. Akşam oldu. Ateşi yaktın mı kız? Aferin, yakmış. Bir de kendine sığınak yapmış. Oo. Süper.
Men are scouring the ruins of the mountains. If the artifact is here, we'll find it.
Oo.
And what of the Remnant?
They continue to resist us, but we'll have the situation in hand soon enough.
Good. Trinity has faith in you.
Trinity.
Trinity buldu bizi. Illuminati değil, Trinity oldular. Oo, ablam yay yapmış ya kendi başına. Hiç bize söylemiyor ha kız. Yay, ok sevdiğim silahlardan biridir.
Going to need a stronger bow.
Şimdi silah geliştirme kısmı burası nasılmış bakalım.
I wish this pain wasn't so familiar. Like looking an old enemy in the eye.
Yayım var, hasarımız düşük.
It wants to take me down. It wants me to just lie down and die. But I won't. I can't.
Ha, kuru kafa koyduğum zaman biraz daha güçlenecek.
There's something here. There must be, or Trinity wouldn't be in the snowy hell.
Çekme hızı, tutma süresi, ateşleme oranı.
I just hope that Jonah is okay. That he found a way back.
Ablam konuşuyor.
I just couldn't risk having him with me. Not again. The pain of losing him, that would be too much to bear. This is my path, and mine alone.
Devam et. O ne giyeceğini de biz karar veriyoruz. Ama şimdi üşümesin, bunu giysin. Kırmızı ceket. Tamam, bunu giysin ya. Evet, kıyafetlerimizi de giydik. Gecede oluru. Bu üst kampına da baktık. Aa, yeteneklerimiz var. Bir de yeteneğimizi verelim. Mücadeleci mi olsun, avcı mı olsun, hayatta kalma mı olsun. Mücadeleciden ne verebiliyorum? Kalın derili. Düşmanların mermiye yakın dövüşlerde daha kuvvetli oluyor falan. Sıyrılmış saldırısı, etkili katil. Şunu yapalım ya. Tamam, ustalaştım onda. Keşke şunlara da bakaydık da ondan sonra şey yapaydık. Okları geri al. Ah, bunu yapaydık, daha mantıklıymış. Nefes kontrolü, çöpçü bilmem ne. İlk olarak bunları yapacağız. Hı. Evet. Şimdilik bu bölümümüzün de sonuna gelelim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde tam buralardan kaldığımız yerden devam edelim.